Bugün ihram konusuyla ilgili bir ders programı yapmaya çalışacağız inşallah. Genellikle hacca ve umreye gelen yolcularımıza başlangıcında hep sorarım. Derim ki ihram nedir? Nasıl giyilir? Bu soruya doğru cevap veren, yani ihramı doğru algılamış olan yolcularımızın sayısı %1 bile bulmuyor maalesef. Onun için ihram nedir sorusuna genellikle insanlar iki parça havludan oluşan bir kıyafet olarak algılanıyor. Bu kıyafet nasıl giyilir dediğiniz zaman da yine herkesin verdiği cevaplar, yaygın olan cevaplardan bir tanesi. İki parça havludan birini sarıyorsunuz belden aşağınıza. Diğerini de omuzlarınızın üzerine alarak ihrama girmiş olacağınızı zannediyorsunuz. Oysa ki ihramın hac ve umre için ilk basamak olması hasebiyle çok büyük önemi vardır. Eğer ihramı doğru algılarsanız, ihram giymekten sonra yapacağınız bütün fiilleri de doğru, ruhuna uygun, işin özüne uygun yapma fırsatı elde edeceksiniz demektir. Ama eğer ihramı doğru algılamaz, şekilden ibaret bir fiil olarak algılarsanız, o zaman da bundan sonra yapacağınız ibadetler şekilden ibaret kalacak ve gönlünüzü tatmin etmeyecektir. Onun için ihram konusu hac ve umre yapanlar için önemli bir konudur. Tabi biz işin fıkhi boyutundan çok fikri ve fiili boyutuyla ilgilenmeye çalışacağız. Elbette ki fıkhi boyutuyla ilgili de söylenmesi gereken birçok hususlar vardır ve bunlar da büyük ölçüde söyleniyor. Ancak söylenmesi konusunda, anlatılması konusunda yaşanan eksiklikler daha çok ihramın fikri ve fiili boyutuyla ilgilidir.
Mesela ben soruyorum yine hacılarımıza, umrecilerimize, bu iki parça havludan oluşan ihram elbisesini giymeden ihrama girebilir miyiz diye soruyorum. Hemen hemen hacılarımızın veya umrecilerimizin tamamına yakını hayır, bu iki parça havluyu giymeden ihrama girilmez şeklinde cevap veriyor. Tabi böyle olunca hemen peşinden tekrar soruyorum. Diyorum ki madem bu iki parça havludan oluşan kıyafet giyilmeden ihrama girilemiyor, o halde hanımlar ihrama girmiyor demektir. Çünkü hanımlar iki parça havludan oluşan bir kıyafet giymiyorlar. Ama biz biliyoruz ki erkekler ihrama girdiği gibi hanımlar da ihrama giriyor. Böyle bilgileri kendilerine aktardığım zaman bu sefer duraklıyorlar. Diyorlar ki hocam o zaman ihram nedir? İhrama nasıl girilir? Bunu yeniden gözden geçirme ihtiyacı hissediyoruz. Bize anlatır mısınız diyorlar. Bakınız hanımların işin esasında ve özünde hac ve umre yaparken hac ve umrenin esasında ve özünde erkeklerden hiçbir farkı yoktur. Ancak teferruatlarda farkı olabilir. İhram kıyafeti mesela hac ve umre için kıyafet farz ve şart değildir. Vaciptir. Dolayısıyla da çok rahatlıkla teferruat olarak zikredilebilir. Dolayısıyla da burada hanımlarla erkekler arasında bir fark vardır. Yani erkekler bu iki parça havluyu kıyafet olarak giymeleri vaciptir. Ama hanımlar için böyle bir kıyafet giyme şartı söz konusu değildir. Normal olarak dış kıyafetleri, her zaman giymiş oldukları dış kıyafetleri ile umre ve hac yapıyor hanım kardeşlerimiz. Sadece bunlar için, yani hanım kardeşlerimiz için giydikleri elbisenin İslami vasıflara sahip olması gerektiğine dikkat etmeleri gerekir. Yani işte geniş olması, alımlı olmaması, efendime sana söyleyeyim, vücudun hatlarını belli etmemesi gibi örtünmekte aranan vasıflara sahip olan bir kıyafetle hanımlar hac ve umre yapabiliyorlar. Onlar için özel bir kıyafet veya özel bir renk söz konusu değildir. Şimdi böyle olunca bunu böyle aktardığımız zaman hacı adaylarımıza veya umreci adaylarımıza o zaman anlıyorlar ki ihram dediğimiz zaman ihram elbisesi bu işin esası değildir. Bunu anlıyorlar. O zaman merak ediyorlar nedir bu işin esası diye merak ettikleri zaman biz onların kafasında uyanan bu merakı giderebilmek için hemen ihramın esasını onlara anlatıyoruz. Diyoruz ki ihram niyet edip Üç defa lebbeyk duasını okumakla ihrama girilir. Yani bir insan kadın olsun erkek olsun ihrama girmek istiyorsa önce niyet etmesi lazım. Peşinden de lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek duasını okuması gerekiyor. Evet, biz lebbeyk duasının Arapçasını okuduk ama lebbeyk duasının manasına da işaret etmemiz lazım. Şimdi düşünün, bir insan bu lebbeyk duasını okuyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. Ne diyor? Diyor ki emret Allah'ım, emrine itaat etmeye hazır kulun geldi. Senin ortağın yok. Mülk senin. Varlık senin. Hamd sadece sana mahsus. Sen her şeye kadirsin. Ben sana böyle inandım. Bu inancım gereği emrine itaat etmek üzere hazır olarak huzuruna çıkıyorum diyorsunuz. Öbür taraftan bakıyorsunuz ki böyle bağıran, lebbeyk duasını okuyan adam yakmış Marlboro sigarasını içiyor. Yani böyle bir şey olamaz. Bir insan gerçekten okumuş olduğu, niyet etmiş olduğu fiilin tam tersini yapıyorsa bu ne yaptığının farkında değil demektir. Hem emret Allah'ım, emrine icabet etmeye, emrini yerine getirmeye hazır kulun geldi diyeceksin. Hem de Allah'ın yasakladığı bir fiilin faili olacaksın. Bu ikisi birbiriyle bağdaşmaz. Onun için ihram yasakları arasında Allah'ın yasaklarını işlememek de vardır. Haramları işleyerek ihrama girmiş olamazsınız. Eğer hem ihrama giriyorsunuz hem de haram işlemeye devam ediyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. Bu bilinçsiz bir harekettir. Bu bilinçsiz hareketten dolayı da hac ve umreden maksat hasıl olmasını beklemek mümkün değil. Onun için siz madem ki lebbeyk Allahümme lebbeyk diyorsunuz, bunun manasını da ruhunuza sindireceksiniz. Bu manaya ters, bu manaya tezat teşkil eden hiçbir fiilin içerisinde olmayacaksınız. Zihninizi nasıl ki tekrar tekrar ifade ettik, niyetinize tahsis edeceksiniz. Zihniniz neye niyet ettiyseniz onunla meşgul olacak. Boş işlerle hiç meşgul olmayacaksınız. Dünya işte hatta size bağıran, bir şey söyleyen birisi olsa duymayacaksınız. Hani bazen heyecanlandığınız zaman birisi bağırır size.